Merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed Emir. Bugün babam olmadan kayıt yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hadi başlıyoruz. Şuradan şöyle dönerek. Oy, biraz yanlış döndük galiba. Hemen şuradan şöyle dönek. Of, çok çarptık, acayip çarptık. Şuradan şey yapak. Oh. Şöyle gidelim. Ya ne oldu arabaya? Döndürebiliyoruz buradan. Şöyle doğru. Oh, bir tane daha varmış. Bu arada tekrar söyleyeyim. Ben bir araba katiliyim. Yani her an polisler gelebilir. Çünkü herkese çarpıyorum. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Şuradan şöyle dönecektik. Dönemedik arkadaşlar. Bunlar çeker. Göremedim beni galiba. Göremediysen bir tane daha vurayım istersen. Bu arada gidelim şöyle. Dur gidelim gidelim. Oh. Gidelim şöyle. Gidelim. Arkadaşlar bu arada ben bir kere şu şey otobüsü parçalamıştım. Eski haline dönmüş. Bu arada ben şu arabayı çalmıştım. Külüstür ettim o arabayı. Bir çöplüğe attım.
Ama gitti o çöplük. İşte güncelleme olduğu için gitti. Lan niye çıktın? Oy, çok yaptık çok. Haydi kardeşim şöyle nah çekek. <laughs> Adam kandırdık arkadaşlar. Gidelim şöyle. Oy, o gidelim. Çalmadığımız iyi oldu. Bu arada çok hızlıyız. Yanımızda full. La çarp. Of, çok kötü çarptık arkadaşlar. Ne oldu arabamıza? Bu arada toğlumu göstereyim size. Bak şunu yapıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. İki kere O'ya basıyorsunuz. L'ye basıyorsunuz. U, P ve buna basıyorsunuz. Ve silahınız fulleniyor. Ama iki defa basmanız gerek. Öyle. Benim şimdi silahım çok ya. Etkilemez bana şimdi. Ama yine de size göstermek isterim. Yani dağa çıkak hemen. O araba da külüstür olmuş. Vallahi şöyle gidelim arkadaşlar. Dur ay. Ya ben bunun olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Ben şöyle gidelim. Bu arada bana daha da güzel videolar için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada videomuz zaten bitmedi. Şöyle gidelim. Güzel. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Size de öğreteyim isterseniz. Evimize gelin, ben size öğretirim. Yani şöyle gidelim. Gidelim gidelim gidelim.
You're never gonna win that, little guy.
Oy, yanlışlıkla hayvanı vurduk galiba. Yazık. Ama arkadaşlar. Yani ben bazen nereye araba çalıp külüstür ediyorum. Yani canım istiyor. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım. Gidelim gidelim. Gidelim şuradan. O şuradan atlayalım arkadaşlar. Şuradan gidelim. Çıkmak için çok uğraşmıştık çünkü. Gidelim şöyle arkadaşlar. Yani yukarı çıkacaktık ama çıkamadık arkadaşlar. Şu yoldan deneyelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Bence olur arkadaşlar.
Aa, oldu vallahi oldu arkadaşlar. Çıkıyor. Çıkıyoruz ama düşersek bu sefer çok kötü olur. Bak zıplıyor araba, o yüzden izlemiyoruz. O yüzden yani araba zıpladığı için gidemiyoruz. O yüzden zıplamasaydı giderdik ama araba zıplıyor. O yüzden gidemiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Hop şuradan şöyle arkadaşlar. Gidelim şöyle arkadaşlar. Şuradan oy oy oha. Şuna geçelim arkadaşlar. Hadi hemen geçeceğiz. Ve geçtik.
Man, I'm drunk. But shit, I ain't getting drunker.
Böyle daha motorumuz burada. Bu motorumuzu evimize bırakalım hemen. Ondan sonra işe başlayalım. Hemen gidelim arkadaşlar evimize. Ondan sonra başlasın işimiz. Gidelim. Zaten yakın. Çok uzak değiliz arkadaşlar. Bu arada dünkü videoyu merak ettiyseniz onu hemen izleyecektiniz. Çünkü şuradan şöyle dönerek ve geldik. Geldik. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Dur hemen ışığımızı kapatak. Dur ben motorumuza koyayım. Şuraya koyayım. Dur arabalarımızı göstererek arkadaşlar. Hemen gidelim. Bu arada akıllı saatim yeni. Bakın arkadaşlar arabalarımıza. Güzel mi? Bence güzel. Aa, polis. Hemen suç arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay şuradan dönmeyi unuttuk. Dönecektik ama dönemedik. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Gidelim şöyle. Şimdi özür dilerim ama birinci oldum. Acayip çok para verdiler. Yani o güzel işte. Siz de birinci olun inşallah. Amin. Bu arada biz uçtuk. Arabadan bildiğin uçtuk.
Bak şöyle bir yapın, güzelce olsun. Ha ya bir şöyle kardeşim. O yüzden bence bir benim dediğimi yapın. Ama siz bence araba katili olmayın. Hemen arabalarımı, ben araba katili olduğum için hemen arabalarımızı kırıyoruz. Ama özür dilerim yaptığım için. Ama araba katiliyim. Yapacak bir şey yok. Yani hemen gidelim arkadaşlar. Direkt şuradan. Allah kulak sık şey yapıyor ha. O direkt şuradan gidelim. Dur, dönmeyi unuttuk. Ama döndük yine de. Oy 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 oy. İşte dönecektik orada. Arkadaşlar ama dönemedik. Öldük arkadaşlar. Böyle bir şey çıktığı için. Yoksa çıkmazdı, öldük çünkü. Bekliyoruz şimdi. Dur. Şeyi ben beyaz yapayım da siz iyi görün. Açıldı arkadaşlar. Şimdi yeniden araba çalmaya gidiyoruz. Dur şu taksiciye binelim. Bizi istediğimiz yere götürsün.
Del Perro Beach.
Hemen ama para verdik. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Ve geldik, 36 paramız gitti. Ama bizimse daha çok paramız var. O yüzden daha çok eğlenebiliriz. Dur. Çıkacaktık. Vurduk arabayı. Lan arkadaşlar hemen gidiyor. Yetişemezsin. Bana yetişemezsin ki. Yetişemezsin ki bana, bak geride. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden ama bazenleri dikkat edin. Virüs girmesin. Tamam mı arkadaşlar? Bazen öldük arkadaşlar. O yüzden beklememiz gerekiyor. Beklerken bak şu benim akıllı saatim. Tamam mı? Aşağıda daha çok. Çünkü uyuduğum için hasta olmuşum.
Yani dün gece ben hasta oldum. O yüzden bana bir geçmiş olsun diyebilirsiniz. Ne olursunuz beni sevdirin ne olur arkadaşlar. Bu arada büyük tekerleğe geçtik. Yani büyük tekerlekli arabaya bindik. Aslında bu bizim arabamız değil. Hemen şurada. Aa, bizden aynı bir tane daha var. Çekil. Bazıları bilmediği için söylemek istedim. Bak şöyle. Bak. Aa, öldük arkadaşlar. Özür dilerim bağırdığım için. Ama yani çok kötü düştük. Yani polisler daha hemen orada. 300 paramız gitti, aferin bize. Siz de bir güzel gidin artık, bıktım sizden. Nerede abi ya polis? Her yerden polis çıkıyor abi. Ne alaka? Her yerden polis çıkıyor değil mi arkadaşlar? Biraz da çıkmayın ya. Alt tarafı koca tekerlek çıktı ya. Onun için bak görev. Bak görev gidemiyoruz onların yüzünden. Ne oldu? Baba. Bu arada babamız geldi.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Oyuna devam ediyorsun oğlum.
Evet baba.
Evet.
Ve koca tekerlek aldım.
Bakalım.
Koca tekerlek alınca her zamanki gibi arkadaşlar. Yani hep şey geliyor, polis geliyor. Ondan sonunda kaçmayı başardık.
Evet. Tamam, şimdi ara verelim. 5 dakika ara verelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.